Merhabalar, Çeyiz Esma kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğeni yapıp yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca yorumlarınız benim için çok kıymetli. Zil butonunu tıklayıp bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalım çeyizlik üzerine. Salon takımları, yatak odası takımları, tepsi süslemeleri, pano süslemeleri örneklerini ararken sizlere çalışmalarımın faydalı olacağını düşünüyorum. Kanalım iğne oyası yazma modelleri ve diğer havlu kenarları, kurdele nakışı ve birçok çeyizlik modellerle sizlere tasarımlar sunmak istiyorum. Bugün sizlerle yeni tasarlamış olduğum bir yatak odası takımını sizlere tanıtmak istiyorum. Daha tam çalışmamı tamamlayamadım. Bundan sonraki videolarımda inşallah yapım aşamalarını sizlerle beraber tamamlayacağız. Rengi çok tatlı, kristal boncuklarla hazırlamış olduğum bir takım. Sizlere tanıtmak istedim. Bunları ben yapıştırma kullanmıyorum. Çıt çıtla keçiye dikip kumaşa dikiyorum. Tamamen güvenli bir şekilde çıkarıp yıkayabilirsiniz. Hepsi el emeği, göz nurudur. Bu çalışmalarımı bir sonraki videolarımda sizlerle yapım aşamalarında paylaşacağım. Ayrıca sipariş alıyorum. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.